Evet arkadaşlar, merhabalar. Tekrar bir ev aleti incelemesiyle karşınızdayım. Şimdi halı yıkama makinesi, son günlerin <clears throat> popüler cihazlarından robot süpürge seviyesine ulaştı diyebiliriz. Ben giriş seviyesi bir tane aldım. Çok profesyonel olmayanlardan denemek için Kiwi kırk üç yirmi iki modelini aldım. Yani iki bin beş yüz üç bin civarına bulabilirsiniz. Yani, e, şimdi bunu, e, öncelikle bir makineyi tanıtacağım. Yani klasik süpürge görünümünde. Yani başlangıç olarak ideal. Çay, çayımızı da koyduk buraya. Deneyeceğiz şimdi. Dö-, test edeceğiz. E, şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Çekeyim ben. Ben arkadan bu şekilde. Kablo, kablosuz modeli de var gerçi ama hani gerek duymadım. Evet, iki tane başlık çıkıyor bu yanında. Bunu da deneyeceğiz. Öncelikle iki tane hazneli bir cihazdan bahsediyoruz burada. Bu taraf temiz su dolduruyorsunuz. Şöyle açılıyor. Deterjan döke, döküyorsunuz. Çok az. Bu tarafta da kirli su birikiyor. Şu şekilde kirli su toplanıyor. Bu çıkıyor ayrıca iki tarafta da e, emiş, e, haznesi. Yani şimdi tek bir düğmesi var sadece. Bir de makine ayrıca şurada dolduğunu da bu seviyeye gelince doluyor. Boşaltma uyarısı veriyor. Oradan da çekmiyor, yani çekmeyi durduruyor. Öyle o şekilde ayarlamışlar. Bir de bir çalıştırayım görün arkadaşlar. Şöyle başlığı da göstereyim. Şöyle de tutturabiliyorsunuz. Şuradan açılıyor. Şöyle fırçalı bir başlık çekiyor. Bu şekilde. Buradan. Evet. Şunu bir çıkaralım öncelikle. Evet, bu şekilde iç kısmı bu şekilde emiş şekli yap, yapılmış. Daha basınçlı olması için. Şimdi tekrar takıyorum ben bunu. Evet. Öncelikle bir çalıştıralım. Sadece açıp kapatıyorsunuz. Ekstra bir tuşu yok. Buradan da su püskürtüyor arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi.
Şöyle göstereyim ben. Evet arkadaşlar, şöyle çalıştırdığınızda gelecektir. Şu şekilde. Şimdi çayı döküyorum ve testimizi başlatıyorum. Şu şekilde. Öncelikle sıkacağım. Burayı fırçalayacağım ve çekeceğim. Bakın gördüğünüz gibi çıkardı arkadaşlar. Hepsini dökeceğim şimdi. Şöyle tüm çayı. Bakın nasıl çıkarıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar, hiç eser bırakmadı. Şöyle püskürtüyorsunuz tuşuna, bir açma kapama, bir de bu su püskürtme tuşu var. Diğer başlığı deneyeceğim. Bu başlıkta da durulama yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun için Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lekeyi anında çıkardı. Hemen çıkardı. Gayet güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde. Kirli su kısmını göstereceğim. Evet, bakın kirli su toplanmış. Yani suyu çektik, temiz suyu geçirdik. Deterjanlı su. Yani elle silmede çıkmayan lekeleri başarılı bir şekilde çıkarıyor. Bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.